Lifevim Gamze'den herkese merhaba. Bugün sizlerle kutup yıldızı modelini yapacağız hanımlar. Ben bu üç rengi kullanacağım. Beyaz, yeşil ve turuncu olmak üzere üç renk. Sizler de hangi renk yapmak istiyorsanız o renklerle yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz paylaştığım tüm videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. İlk önce beyazla başlıyoruz. Şöyle iplerimi şöyle kenara koyayım. İlk önce 3 tane zincir çekeceğim. Çok kolay bir lif modeli. Yapılışı da zevkli oluyor. Görünüş de çok güzel oluyor. Şu an elimde mevcut olmadığı için lifin hani isminden modeli biliyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Kutup yıldızı lif modeli bitince tümü halinde beraber göreceğiz zaten. 3 tane zincir çekiyorum ilk öncelikle, ilmeğimi uzatıyorum. Ortancı zincire fıstık yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bir fıstık yaptım hanımlar. Hemen üstüne bir tane daha yapacağım. 1, 2 ve 3. Kapatmıyorum. Hemen tekrar dibine. Zincir yer var ya, yaptığımız birinci fıstığı batırdığımız yere dibine batıyoruz. 1, 2, 3. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum, hemen geri dönüyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Tekrar fıstık yapacağız. 3, kapatıyorum. Tepesine tekrardan bir fıstık yapıyorum. Bunu kapatmadan dibine ve karşıya birer tane daha fıstık yapacağız. Şimdi üçünü birden kapatıyorum. Burada arttırma yapacağımız için tepeye bir, dibine bir fıstık daha yapacağız. Şimdi şöyle bakarsanız ilk başladığımız yerde bir fıstık, bir üst sırada iki fıstık oldu. Hemen bir zincir çekip tekrar dönüyorum. Bu sırada da fıstığımız 3 olacak.
Kapattım. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapatıyorum. Arttırma yapacağımız için tekrardan tepesine bir, dibine bir. İkisini birden kapatıyorum. Bakın burada da 3 fıstık oldu. Gördünüz mü? Şöyle göz tutayım. 1, 2, 3. 3 fıstık oldu. 1, 2, 3 fıstık. Şimdi bunu 5 fıstık olasıya kadar devam edin. Ben de yapayım, siz de yapın. Modelin örneği koymaya başlayalım. Evet hanımlar, 5 tane fıstık oldu. Yaptım ben. 2, 1, 2, 3, 4, 5 tane fıstık oldu. Şimdi çıkışlarda arttırma yapıyorduk. Bundan sonra arttırma yapmıyoruz. Dönüyoruz, eksiltmeye başlıyoruz. Bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Hemen karşıya bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Burada yeşil ipimi alacağım hanımlar. Hemen alayım böyle. Şöyle ilmeğin içinden geçirerekten ben düğüm atıyorum. Beyaz ipimi arada yürüteceğim. Yeşil ipimi aldım. Şimdi fıstığımızı devam edelim. Tepeye bir tane yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Gördüğünüz gibi fıstık. Tekrar de tepeye bir tane yapıyorum. Yeşili burada bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Başına doluyorum. Dibine Ve karşıya. Üçünü bakın bir yeşil, iki beyaz oldu. Gördünüz mü? Üçünü birden kapatıyorum. Şimdi yeşil ipimi burada koparmak istiyorum ben. Şöyle şuradan bir zincir atayım. Bu da iki tane olsun. Evet. Beyaz iple devam ediyoruz. Bir ipi elime iyice bir sarayım hanımlar. İlmeğimi uzattım. Fıstık yapmaya devam ediyorum. Tepeye bir, dibine bir. Şu yeşili arada yürüteceğim. Karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapatıyorum. Şu şekilde. Dönüyorum. Tekrar eksiltmeye devam ediyoruz. Bir fıstık yaptım. Kapatmadan karşıya bir fıstık daha yapıyorum. Burada turuncu ipimi bağlayacağım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Burada turuncu ipimi alacağım. İki beyaz, bir turuncu yapacağım. Şuraya bağlayayım önce. Burada turuncu ipimi aldım. Başına doladım. Ortaya yeşilin tam ortasına bir turuncu fıstık yapıyorum. Yani bakın alt sırada yeşilde yaptığımız gibi iki beyaz bir yeşil olmuştu ya şu son fıstıkta. Şimdi bu da bu şekilde. İki beyaz bir turuncu. Üçünü birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir turuncu tepeye yapıyorum. Dibine bir turuncu daha yapıyorum fıstık. Turuncu ipimizi bırakıyoruz. Beyaz ipimizi alıyoruz. Karşıya bir beyaz fıstık yapıyorum. Gör. İki turuncu, bir beyaz. Üçünü birden kapatıyorum. Burada turuncu ipimi de koparmak istiyorum.
Şöyle. Ve burada kapatmış oldum. 3 tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Gördüğünüz gibi 3 fıstığımız sadece kaldı. Aynı şekilde devam edeceğiz. Eksiltmelere bu sefer herhangi bir renk çalışmamız yok. Burada beyazla devam edeceğiz. Bir fıstık yaptım, kapatmadan karşıya bir tane yaptım, eksilttim. İkisini bir kapattım. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yaptım. Üçünü birden kapatıyorum. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Son bir fıstık kalasıya kadar devam edin hanımlar. Ben de bitireyim. Tekrardan modeli size göstereceğim. Evet hanımlar, şu şekilde baklava dilimimizi bitirmiş olduk. Şimdi turuncu ipimizle devam edeceğiz. Şimdi buradan sayıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan da sayınca 1, 2, 3, 4, 5. Tam 2, 5'in ortasındaki yere batıracağız. Sabitledim ipimi buraya. Direkt eksiltme yaparaktan devam edeceğiz. 1, 2, 3. İkisini birden kapatıyorum. Burada normal fıstık yaparaktan devam ediyorum. Sadece ilk girişlerde iki fıstık yapıp kapatıyoruz. Çıkışlar zaten üçlü oluyor hanımlar. Bu şekilde devam edip son bir fıstık kalasıya kadar devam edeceğiz. Bu köşesi bittikten sonra bir de şu tarafını yapacağız. İki tarafından da turuncular olacak. Dilimimiz bu şekilde bitmiş oluyor. Bu lifimiz 6 dilimden oluşuyor. 6 dilimini yaptıktan sonra birleştirmesini göstereceğim size. Fıstık yapmaya devam ediyoruz. Ben burada hızlı yapıyorum. Sizin anladığınızı sanıyorum.
Dibine batırdım, karşıya batırdım. Üçlü fıstık kapatıyorum. Gördüğünüz üzere üçünü birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir fıstık. Gördüğünüz gibi üçlü oldu. Girişte ikili yapmıştık. Çıkışta üçlü oluyor. Üçünü birden kapatıyorum. Zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Burada tekrardan bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde eksiltmiş olduk. Gördüğünüz üzere. Size bir tane daha göstereyim. Ondan sonra siz kendiniz yaparsınız. Burayı biraz hızlı yapacağım hanımlar. Normal fıstık yapıyoruz. Biliyorsunuzdur zaten. Hemen tekrar zincirimi çektim, geri döndüm. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Hanımlar bu şekilde son bir tane fıstık kalasıya kadar devam edin. İpinizi koparmayın. Koparmadan buraya geçişini size göstereceğim. Ben de yapayım, ipimi koparmadan size göstereceğim. Evet hanımlar, son bir fıstık kaldı. Bundan sonra buradan şuraya geçiş yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen yan taraftan içinden direkt kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4. İsterseniz siz ipinizi koparıp o bir taraftan da başlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Hani ne kadar ip şu şeyler kalıyor ya, ne kadar az kalsa o kadar iyi. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum.
Kayıyorum hemen. 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen buraya kayıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Ondan sonra şimdi şurayı yapacağız. Yine eksiltme ile devam ediyoruz. 1, 2, 3 fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya geçiyorum. 3 fıstık da buraya yapıp ikisini birden kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Şöyle yakınlaştırayım, görün. Karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar devam ediyorum. İlmeğimi uzatıp fıstık yapmaya devam ediyorum. Dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapatıyorum. Tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir. Bakın hanımlar, burada geri döneceğiz. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5.'nin hemen tepesi. Burada bir zincir çekip geri dönüyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. Fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Burası da bu şekilde buraya kadar yapıp buradan girişlerde iki fıstık yapıyoruz. Bir buraya bir buraya. Kapatıyoruz ikisini birden. Çıkışlarda 3 fıstık oluyor. Yani buraya yaptığımız işlemin aynısını şuraya da yapın hanımlar. Birleştirmesini size göstereyim. Evet hanımlar, 6 dilimimi bitirdim. Hepsini birleştirdim. Son birleştirmesini de sizinle beraber yapmak istiyorum. Dilimimiz zaten gördüğünüz üzere şu. Şöyle göstereyim, yani şu. Dilim bu oluyor. Ben hepsini birleştirdim. Son birleştirme esnasında sizinle beraber yapmak istiyorum. Şöyle zaten yan yana getirdiğinizde hepsi karşılıklı oluyor. Şaşırmanız olmaz yani. Sıkıntı yapmayın orayı. Turuncuları turuncuyla, beyazları beyazlarla birleştiriyoruz zaten. Yani siz hangi renkle yapmak istiyorsanız o şekilde yapın. Ben şimdi size hemen şöyle göstereyim. İlmeğimi bir şey yaptım, zincir çektim. Hemen buradan ikisine birden, ikisinin tepesine birden batırıyorum. Kapatıyorum. Burada dörtlü yapacağım. Daha dolgun, daha güzel olsun diye hanımlar bir fıstık yaptım. Hemen karşıya ikisine birden batırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde buraya da ikisine birden batıraraktan fıstık yapıyoruz hanımlar. 2, 3 ve 4. Fıstığımı kapatıyorum. Hemen bir sonraki yere ikisine birden batırıyorum. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 3 ve 4. Kapatıyorum. Hemen karşıya. İkisine birden görüyorsunuz mu hanımlar? İkisini birden kapatıyorum. Tekrar bir tane daha göstereyim size. 1, 2, 3 ve 4. Fıstığımı kapatıyorum. İkisine birden karşıda batırıp kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar. Siz de bitirin hepsini. Dilimlerinizi, 6 diliminizi yaptıktan sonra hepsini birleştirin. Şimdi etrafına geçelim bunu bitirdikten sonra. Evet hanımlar, birleştirmelerin hepsi bitti. Etrafının yapımını göstereyim hemen size. Hemen ilk önce bir düğümümüzü atıyoruz. Hemen şu tepeden başlayalım. Fıstık yapıyorum hanımlar. İlk önce 1, 2, 3. Kapatmıyorum. Hemen karşıya da aynı fıstıktan bir tane daha yapıyorum. 3. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen küçük bir fıstık. 1, 2, 3. Küçük bir fıstık yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dibine iniyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına alıyorum. Tekrar dibine. Görüyorsunuz değil mi? Tekrar dibine. Bir fıstık yapıyorum. 2, 3. Karşıya da aynı şekilde bir fıstık yapıyorum. 2, 3. İkisini birden kapatıyorum.
Şöyle. Hemen şuraya tekrar küçük bir fıstık yapıyorum. Üçlü batıraraktan kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tekrar fıstığın dibine. 3 zincir çekiyorum. Başına ip alıyorum. Bu büyük yaptığımız fıstığın dibine tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Hemen buraya karşıya bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Küçük fıstığımı tekrar yapıyorum. 3 kere batırıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dibine. Bu küçük fıstığın dibine. 1, 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine devam ediyorum hanımlar bu şekilde. Siz de yapın. Ben de bitireyim. Tekrardan görüşelim. Evet hanımlar, gördüğünüz üzere lifim bitti. Çok güzel oldu. Turuncu da çok yakıştı. Sizler de benimle beraber ördüyseniz, benim anlatımımdan dinlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz, tüm olarak işaretlerseniz tüm paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.